Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu saatte yepyeni video ile karşınızdayım. Bu videoda One Armed Robber oynayacağız. O nasıl yapıyorsun lan? Neyse, One Armed Robber oynayacağız. Yanımda Mami var. Hoş geldin Mami.
Hoş buldum.
Neyse, fazla bıdı bıdı etmeyelim. Zaten bu 3. bölüm olacak artık. Yani. Ne kadar izlenmese de 200-300 izleniyor videolar ama beğeni almasa da biz yine de yapıyoruz.
Üçüncü bölüm. Evet.
Bu arada Mami hangisini açtın? Hele bakalım.
Boş ver. Yanlış açtık da boş ver, boş ver.
Boş ver ya, bir şey olmaz.
Arkadaşlar siz burayı duymadınız, bilmiyorsunuz. Sıkıntı yok. Bu videoda daha sesim çok kötü olursa Emir Alp'in suçu her şey.
Benim suçum değil, oyunun suçu arkadaşlar. Oyun bir dosya olarak kabul edilmiyor. Adam orada savaşa gidiyor, ben size çantaları gösteriyorum.
Oldukça bu
Allah. Harbiden savaşa gidiyormuş lan.
aldım.
Aa, 10 saniye kaldı, 10 saniye kaldı.
Oldukça bu videoda burnumu çekmeyeceğim.
Kanka 10 saniye kaldı.
Ya şunun telefonuna da bir şey yapamıyoruz ki.
Aa, başladı. Open the door diyor.
Ya kimin telefonu bu?
Aç bu kapıyı.
Sen koru. İnanmayacaksın ama biz buradan 76K kazandık. Uras'la.
Lan beni sattınız ha demek ki.
Sen köydeydin kardeşim.
Ha doğru lan.
Geldik sana.
Lan köyde nasıl geleyim kankacım bak.
Şimdi
Köyde gelmek nasıl?
ben hemen, sen çantaları getir buraya. Ben hemen şurayı açayım.
Kanka biz yine ezbere iş yapıyoruz ama.
Oğlum biz böyle yapıyoruz. Sus, sus. Her şeyi biliyoruz oğlum, sus.
Kanka bu modu mu açtın cidden, ben de güçlü polisler nerede diyorum. Bu arada sen öldün.
Oğlum, ölmüşüm. Kim beni öldürebilir?
Mesela arkandan gelen SWAT seni öldürebilir değil mi Mami?
Ya ben de ya onu bunu boş ver. Ya neyse tamam, hallettim onu.
Özürlerim, bismillahirrahmanirrahim. Baba öleceğim.
Ses geliyor. Aynen. Zor polisler nerede? Aynen aynen aynen.
Ya kardeşim. Sen niye beni yalnız bırakıyorsun? Ben 55 tane polisle tek başıma savaşıyorum ya.
Ben sanki savaşmıyorum. Böyle bir değişim var ki.
Kardeşim ben gelişim yapıyorum hem. Ben 7 seviyeyim mesela. Sen kaç seviyesin?
Oğlum burası banka mı? Burası banka mı? Yoksa kuyumcu mu? Ne lan?
Kanka banka değil. Kuyumcu ya. Arkadaşlar kuyumcuya da banka diyor dayı ya.
La bu nasıl kuyumcu ya?
Kuyumcu ne takıyor?
Saçma sapan bir kuyumcu yapmışlar arkadaşlar.
Burada aha öldüm lan. Şansa bak.
Oha oğlum.
Bir zahmet olayım kanka. Arkadaşlar videoya like atıp abone olun. Hadi kötü yorumlar da gelsin, beğeni yaparız. Güzel. Bu arada sadece kanalıma da günde illa bir iki video geliyor.
Gel.
Bir ara saldıydım kanalı.
İnşallah.
Emirhat'la çok pis video çekiyorduk çünkü. Arkadaşlar yeni video yükledim. Bir beğeniyorum.
Ya delireceğim, birini öldürüyorum bir diğeri geliyor ya.
Yapıştır. Ben ne diyorum, adam polislerle savaşıyor. Ben ne diyorum ya?
Adam burada rahat rahat diyor ki arkadaşlar videoyu yorum atın. Ben orada 50 tane polisle vs atıyorum.
Bir şey var şurada ya. Burada bir şey var abi. Bunu bir açmam lazım. Kafaya taktım. Bir şey gözüküyor çünkü ya.
Ya tuzak kurma.
Üstüne sık tuzak kırılıyor.
Hele ben yoldaki tuzakları...
Oğlum bu nasıl ya?
Lan kalkanlı kalkanlı.
Kanka bu arada bu kapı açılmıyor lan. Bir şey var bunun içinde.
Kanka kalkanlı.
Kalkanlı falan var mı? Öbürküler de sıkıntı.
Ya bir durun ya. Hasbinallah.
Ya biriniz bitmeden biriniz geliyor ya.
Bu kapı açılmıyor mu?
İnsan hangi kapı? Yok o açılmıyor. Üst kattan bir şey açacağız da ne işte.
Ki?
Onu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Demek ki açamayacağız. Camdan mı gireceğiz lan acaba?
Yok oğlum yok. Onunla alakası yok.
Aa camdan girdim. Vallahi camdan girdim.
Nasıl girdin oğlum? Hadi.
Ya oğlum.
Oğlum bak şurada bir şey. Bir şey bir vanayı açıyoruz oradan.
Kanka nasıl yapacağız onu? Burada gizli bir oda var bu arada.
İşte.
Matkap getir. Burada gizli bir oda var galiba.
Hayır kanka matkapla alakası yok. Şey açmamız lazım. Beni koru.
Oğlum kaşınıyor ya.
Açtın mı Mami? Üst kattakini.
Yok atacağım şimdi. Adamları öldürüyordum.
Mami sen bunu açıp boş ver adamları.
Sen koru. Koru beni.
Ben adamın üstünde röveşata çek.
Koru beni Cemile. <laughs> Koru beni Cemile.
Ben az önce adamı yastığa dönüştürüp üzerinde röveşata çektim kanka, bir şey yok.
Öyle. Videodan gözükür. Kankam videoda çok kötü gözüken bir şey var. Söyleyeyim mi onu?
Söyle.
Bak. Ayarlara girsene.
Girdim.
Ayarlardan Settings'e gir. Oradan Graphics'e gel. Oradan Field of View var ya, onu 120 yap. Çok güzel gözükecek.
Kanka müthiş gözüküyor. Aynen.
Oğlum geniş açıyla gözüküyor.
Evet de oğlum kalkanlı malkanlı geldi. Sen niye dışarı gidip içeri gidip beni burada tek bıraktın ya?
Oğlum ben şuraya koruyorum. Hayvan gibi hayvan gibi geliyorlar. Maşallah.
Mami gel buraya.
Ay ya kalkanlı geldi ya.
Gel içeri girsin kalkanlı. Gel bili bil. Lan kalkanlı nerede?
Tamam şimdi oraya açabileceğim. Ne yapıyorsun sen?
Ben bir mermi topladım.
Aferin paşam. Ben bir gideyim de gelin de sıra sıra Zula'daki gibi Osmanlı tokadı sizi çakayım. Yok oğlum bununla alakası yok ya. Neyle açılıyor bu kapı ya? Bu kapı bir şeyle açılıyor da.
Kanka o kapıda. Kanka bence arkada burada bir şey var. Buradan bir şey yapacağız. Bak burada
Yok oğlum kapı niye burada olsun o zaman? Ne anlamı var? Hiç düşündün mü?
yok. Burada yeşil bir şey var kanka, onu ben anladım.
Onu gördüm. O bir şey de ben de onu <laughs> anlamadım işte.
Kanka biz kasayı açmışız, o kapıyla ilgileniyoruz.
Oğlum biliyorum ben açtım.
Oğlum az önce adam öldü, önüme yattı. Çok kötü bir andı.
Çantaları getir.
Bekle. Bir tane getirdim, ikinciyi getiriyorum.
Bir dakika.
Kolay bir el oldu ha. Ben ne olduğunu bile anlamadım. Etrafta geziniyordum, maçı kazanmışız bir anda.
Sen ne yapıyorsun burada? Ben seni iki mermimle öldüremeyecek. 1, 2, 3, 4. 4 mermimle öldürüyormuşum bak, bu da farkımız.
Bu arada ben öldüm Mami. Ölmedim Mami.
Öldüm sen öldün. Öldüm mü ölmedim mi karar ver ya.
Ölmedim de Mami. Canım şu an çok az. Dışarı çıkmaya korkuyorum. Ya tuzakçı. Allah'ım yarabbim. Hayır bu
Uzağa sık.
tuzağa sıkmaya da gerek yok ki. Çünkü çok saçma sapan bir yere kurdu.
Sık boş ver. Belki lazım olur.
Kanka saat maat götürelim. Saat kutusunu direkt alabiliyoruz mu?
Kanka saatleri bunlar. Hepsini götürdü. Hepsini iki tane çantaya sığıyor bu arada. Denedik. Denedi onaylan. Ne yapıyorsun abi oğlum? İyi misin? Sen niye bana sıkıyorsun ki şimdi?
Kanka mumları da mı götürsek? Bunlar mum mu ki? Bunlar ne lan? O lan yüzükmüş lan.
Mum değil onlar. Yüzük yüzük.
Ben bunları mum zannediyorum ya.
Yüzüğe mum dedi. Yüzüğe mum dedi.
Kanka öyle bir duruş mu var ama bu muma benzemiyor mu?
Ya hayır. Yok.
Benziyor. Yalancı.
Hadi hadi oğlum.
Ya hele bir yürüyün gidin ya.
Benimkini de öldürsene.
Öldür de 5 kişi geldi.
Bir sabah. Neyse. Gerisi telifli galiba. Galiba ama. Bilmez.
Söylemeyelim telif.
İsmail Kartal.
Söylemeyelim telifi yersek boşu boşuna 50 dakikalık video gider.
50 dakika. Ya 50 dakika olunca senin internetin yüzünden 2 saat indirilmiyor.
O yüzden 50 dakika olmayacak aga be. Hiçbir zaman 50 dakikalık.
30 dakika.
Ya bak illallah ettirdiniz. Bir adam akıllı soygun yaptırmadınız ya.
Arkadaşlar size bir seçenek sunuyoruz. Cevaplayın. Ya biz bir gün mesela pazartesi çektiğimiz bölümü mesela şeyde yayınlayacağız arkadaşlar. Nasıl? Salı yayınlayacağız. Editlemek için, benim editlemek için.
Ama editli yayınlayacağız.
Evet. Öyle mi olsun yoksa direkt günü gününe mi? Editsiz yani.
Editli Mami'ye editleri ulaştırmam için biraz uğraşmam gerekiyor o yüzden.
Bildiğiniz taktikler varsa söyleyin.
Yani WhatsApp işe yaramıyor. Sonra mailden atmayı denedik, o da işe yaramıyor.
Kanvadan yapabiliriz aslında.
Kanvadan atamıyor.
Deney yapayım.
Kanvadan atılmıyor ki. Atmayı bırak. Kanvadan edit de yapılmıyor diye biliyorum ben.
Bir şey yapılıyor da ne işte bir şey.
Hasbinallah. Gelmeyin artık be kardeşim. Gelmeyin ya. Sanki öldürüyormuşsunuz gibi geliyorsunuz boşu boşuna.
Maşallah.
Zaman kaybı zaman.
Oh.
Tam ne güzel konuşuyoruz böyle değil mi Mami?
Ya. Ya oha. Evet oha deyince aklıma İngilizce hocası geldi. Ne alakaysa.
Ben her şeyi çalmaya çalışıyorum ha.
Ben çaldım baya. Ben 2 dakika sesimi kapıyorum. Bir şey yapacağım. Geldim.
Geldin de Mami şunları alsana. Bende çanta vardı boşu boşuna in.
Dur bekle alıyor. Mermileri sal. Sal. Ben bütün hepsini aldım mı? Oh tamam.
Evet aldım.
Ben de aldım. Hadi gidelim o zaman.
Tuzakçı daha nereye tuzak kuruyorsun ya? Yürüdüğümüz adıma adımına tuzak koymuşsun, hala tuzak koyuyorsun Allah'ım ya.
<laughs> Salak.
Kardeşim 16K benden geldi.
Hayır bu adamlarda da beyin yok ki, dinle beni. Bu adamlarda da beyin yok.
Bak
Neden diye sor.
neden?
Bu mallar, hayır kapı açık kanka. Bir kapı açık kanka. Hani ne yaparsın sen kapı açık olunca?
Ne yaparım?
Girersin şeyleri çalarsın. Biz bunlardan çalıyoruz.
Evet.
Bunların bizden çalması lazım dayı. Bunlar bizden çalmıyor.
Ya, bunlar yok, bunlar bizden çalmayacak.
Beyinsizler.
Bunlar bizden alıp tekrardan dükkana koyacaklar ama yapmıyorlar işte. Akıl mantık yok. Bu arada Mami ben öldüm.
Lan dayı.
Siz nasıl buradan 75K aldınız oğlum?
Kanka paraya baksana bir şimdi.
62K.
Kanka hani biz bu önü de soyuyoruz ya.
Önü de mi soyuyoruz?
Ben önü soyuyorum ben.
Ön soyuluyor muydu lan?
Evet. Ön soyuluyor tabii oğlum.
Kanka ben de diyorum. Şurada da çanta var. Dur çantayı getireyim.
Ben bütün yerleri kırdım. Ben şu an doldurmaya başlayacağım az sonra. Başlıyorum ben.
Kanka bunlar... Allah'ım gözüme soktu silahı, delireceğim ya.
Geldim.
Gelmeyin gelmeyin.
Yine sesimi.
Mami ölüyorum ben. Kalkanlı var.
Ölün lan. Gelmeyin. Hasbinallah. Adam akıllı bir soygun yaptırmadınız.
Belki 100K yapabiliriz ya. Hepsini bu arada toplarsak belki 100K olur. Belki olur.
Siz hepsini toplamadınız mı?
Hepsini toplamadık. Zaman yetişmedi. Zaman dediğim de çok bayağı herkes geliyor kanka. Baş edilecek gibi değil iki kişiyle.
Uras satmayıp videoya gelseydi belki yapardık.
Belki. Arkadaşlar sınavlar başladı. Sanki 0 ve 1 yaş kitle gibi konuşuyoruz mal mal. Neyse. Neyse onu bunu boş verin de. Sınavlar girdi mi girmedi mi? En doğru telaffuz.
Mami çok güzel. Sınavlarınız bok gibi büyük ihtimalle. Mami oha bunlar ne birader ya?
Ne ki o?
Bir salın ya.
Kanka.
Mami ben öldüm.
Vallahi mı? Ölmüş vallahi ölmüş. Sıkmışlar lan. Köpeğe sıkmışlar oğlum.
Oğlum ağzına sıçayım bak ben seni kurtardım.
Siz
Mami geldi.
Gelsin. Gelsin. Ya bu tuzakçı vallahi mal he.
Harbiden hem ölüyor boşu boşuna ölüyor ya. Hayatı yaşamak mı istemiyorsun?
Hayır. Tuzakçının bir şey de yok ki. Bir şeye yaramıyor.
Ya var ya bunu harbiden 4 kişi oynayacaksın. 2 kişi soyacak, 2 kişi polislerle mücadele edecek bak.
Abi. Ama o ekip bizde toplanmıyor nedense. Nedense.
Biz tam
Eren zaten ilk gün geldi. Onda da video çekmedik. Kıvanç desek Kıvanç hadi kursa gidiyor.
diyoruz bütün ekip toplandık. Bir anda biri senin şeye çıkıyor, işe çıkıyor.
Tam dedik böyle herkes geliyor arkadaşlar. Tam geldi diyoruz böyle. Aa, en sonunda video çekeceğiz diyoruz. Bir bakıyoruz Eren yok. Uras yok.
Hayır bugün de Uras'a güvenmiştik ha.
Ha. Bu arada bütün videolara, şu anki videoları, eski videoları demeyeyim de. Bizim böyle beraber çektiğimiz videolarda hep gelen benim.
Yani.
Bir de sensin.
Ben de kanal sahibiyim.
Ben hiçbir videoyu aksatmadım.
Ben de kanal sahibiyim düşün.
<laughs> Kanal sahibi olmasam neyse diyorsun.
Yani.
Ya öleceğim, gelmeyin artık yeter.
Sen koru beni koru.
Ağız tadıyla bir soygun yaptırmadınız ya.
Ya azıcık bir şeyler çalıyoruz yani. En fazla dükkanınızı çaldık. Ne yaptık?
Alt tarafı şu anlık 62K bir şey çaldık yani.
Az sonra Allah bilir kaç k.
Öleceğim.
Ben de öleceğim biliyor musun?
Gelmeyin ya. Ülkenin bütün nüfusunu öldürdük bu arada Mami. Ama hala polis gelmeye devam ediyor.
Amerika Trump bize sövüyor.
Ben dışarı çıktım Mami.
Kanka ben öleceğim, sen dışarı diyorsun. Yardım et şurada ya.
Mami çık dışarı, başka bir yerden gir.
Ya bu tuzak.
Pusanları musanları al direkt. Ben öyle yaptım. Bir de sonra öldükten sonra doğunca hani tekrar hiçbir şey yokmuş gibi soyguna devam ediyoruz ya.
Aferin.
O çok komik oluyor.
Ha, video. Bu arada oyun çok iyi. Oyunda sıkıntı yok ama onun yemek sarmıyor.
Oyun iyi. Keşke sponsorluk alsaydık oyundan ya. Bir anda başlardık reklama. Üf.
Ya oyunun gelir kaynağı biziz ya. Hayırdır?
Yani oyunu kaç
Arkadaşlar bu arada
kişiye gösterdik Mami?
yeni bu ya.
Baya.
İlk videodan 200, 300, 400, 500 kişi.
Mami ben bu çantayı bir götüreyim hele bir bakayım ne kadar para veriyor.
Arkadaşlar bu arada ironi yapıyoruz. Ciddiye almayın. Ciddiye alanlarınız olabilir, bilmiyorum.
Mami ciddiye alsalar ne olacak? Sanki oyuna söyleyecekler, oyun da bizi şikayet edecek.
Yok oğlum öyle ya, öldüm ya. Hani böyle şey falan olur ya.
Mami sen niye orada öldün?
Ciddiye alanlar falan.
Ben de öldüm. Tabancayla adam öldürüyorum şu an.
Valla. Kanka çabuk beni gelip kurtarman lazım. Bir şey yapın. Yoksa patlayacağız. Ben de şu an 68.
Kanka Allah rahmet eylesin.
Ya hayır ya. Çok iyiydi aslında. Kaç dakika oldu bu?
Oha 20 dakika olmuş. Kanka kapatalım mı?
Bu video bu kadar burada kalsın ya. Burada kalsın bu video.
Zaten 4. bölümü yayınlarız büyük ihtimalle bugün. Değil mi?
Evet ama ezan okunuyor, çabuk bitir.
Tamam hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yorum atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.